Birleşmiş Milletler Teşkilatı merkezinde toplandı. 30 üye memleket temsilcileri, her sene milyonlarca çocuğun ölmesine sebep olan hastalıklarla mücadele için kendilerine yardım edilmesini arzu eden hükümetlerin isteklerini öğrenmek üzere toplanmışlardır. UNICEF, Birleşmiş Milletler Çocuklara Yardım Fonu'dur. Yalnız sıtmaya tutulanlar senede 200 milyondan fazladır ki bunun da ekserisi çocuklardır. Afganistan'da 2,5 milyon kişi bu hastalığa maruz bulunuyor. Bir topluluk içinde sıtmanın ne dereceye kadar yayılmış olduğunu tayin için en iyi usul çocukları muayene etmektir. Seyyar sağlık ekipleri iş başındadır. Bunların eğitimlerinin büyük bir kısmı Dünya Sağlık Teşkilatı uzmanları tarafından sağlanır. Afganistan hükümeti bu sene UNICEF'ten yeniden bir miktar DDT ve hastalığın kökünden temizlenmesi işinin 1961'de hemen hemen bitmiş olması mümkün kılacak malzeme istiyor. Sıtmaya karşı açılan harp artık cihanşumul bir harptir. Bu hastalığın şiddetle hüküm sürdüğü hemen bütün memleketlerde hastalığın kökünden temizleme yolunda faaliyete geçilmiştir. Bu hastalıktan muaf olan memleketlerse mali yardımda bulunuyorlar. UNICEF tarafından temin edilen jipler, doktor ve ilaçları dünyanın en geri bölgelerine taşırlar. Seyahat her zaman kolay değildir. Tayland'da cüzdanlı bir koloniye sülfonlar geliyor. Bir hastanın 3 senede iyileşmesi mümkün oluyor. Bu tedavi UNICEF'e ancak 1 dolara mal olur. Bu şifa haberi yüzlerce hastayı saklandıkları yerlerden çıkartmıştır. Geleneğe göre cüzdanlılar cemiyetleri tarafından dokunulmaz addedilir ve kendilerinden daima kaçılarak uzak durulurdu. UNICEF cipinin köyün sağlık merkezi önünde durması olağan bir şeydir. Fakat halkın çoğu bir sağlık merkezinin ne demek olduğunu bilmiyor. Hindistan bu sene anne ve çocuğun korunmasını ve annenin sağlık eğitimini temin edebilmesi için UNICEF'ten 2 milyon dolardan fazla bir yardım isteyecektir. Çocuklar aynı zamanda köylerindeki gayri sıhhi şartların tevlid ettiği hastalıklara kurban gidiyorlar. Bu sene UNICEF tarafından Meksika'ya gönderilen su boruları, demir ve karayollarından uzak olan köylere elde taşınarak götürülmüştür. Bu borular halkın temiz su içmesini ve köyün hastalığın anası olan pislikten kurtulmasını sağlayacak şekilde yerlerine konulacaktır. Ekseriya borular gibi nadir malzemenin gelişi köy babası tarafından takdis edilir. UNICEF İdare Heyeti, işbu oturumunda kendisine müracaatta bulunmuş olan 43 hükümetin malzeme ve ilaç talebini inceleyecektir. Bütün bu malzemeden daha önce gönderilmesini tasvip ettikleriyle birlikte 1958'de 50 milyon anne ve çocuk faydalanacaktır.